Tekrardan merhabalar. Yine zaten az önceki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bir önceki videoda, az önceki, bana göre az önceki de. Ve hadi bakalım 9000 umarım artık olabiliriz. Kaç videodur 9000'e yolculuk diye artık başlık bulamıyorum. Farklı farklı başlıklar arıyorum da aslında benim aklımda bir fikir var bu iki video için. Başlıklar o olacak. Thumbnail de yani küçük resmi de olacak. Hani ona göre geldiyseniz zaten algoritmayı çözmüşümdür demek ki. Daha doğrusu ilgi çekici bir şeyler yapacağım da işte. Birazcık clickbaitimsi. Ama çok da büyük clickbait değil. Yani öyle bir deney deneyeceğim kendimce. İzlenmeye göre hani şunu yapsam ne kadar izlenecek falan filan. Yani diğer Clash Royale videolar aynı izlenirse demek ki hiçbir sikim fark yok. Ama fazla izlenirse ve gözle görülür bir şekilde fazlaysa fişekçinin var ya anasını sikmek lazım da neyse. Vurdu göt veren. Bu zenciden nefret ediyorum ya. Vallahi İngilizce zenci diyeceğim az. Az kalacak da yani. YouTube büyük ihtimal direkt banlar beni. Yok mu onun rahatça söyleyebileceğim bir platform falan? Bak orospu çocuğuna bak. O arkadaş kim dediyse var ya şu mezar taşını al diyen. Onun ellerini öpeyim. O kadar çok yardımcı oldu ki bana. Bak mesela şu göt vereni şu an sikmek lazım bak. Hadi mezarlık oğlum. Her türlü vururuz. Vur bir tane daha yavru ananı sikeyim senin. Çok gerginim çünkü 9000 olmam lazım. 3 maçta kazanmam lazım. 3 maçta kazanamazsam sıçtık ve şu anda çok iyi gidiyoruz. Rakibin kartları hala aklımda. Dikkatli olmak lazım. Büyüsü neydi ama onu unuttum. Mega Şövalye Elit Barbar adamdaki şeylere baksana. Tut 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 tut. Benimki ama yani. Kanka abart. Bu adamda binci de vardı. Havaya karşı da elektro büyücüsü vardı. Bir de fişekçisi vardı. Fişekçi ikisini de zehirle öldürebilirim. Bak götverenin yaptığı şeye bakar mısın? Alev topu da varmış pişti. Neyse ikinci alev topunu döndüremez. Şu fişekçi öldürmek için tamam der. Ya soldan hasar yiyeceğiz. Vurma artık amın evladım. Orada oraya aldığımı düşünerekten. Mal attığı şeye bak. Vur bir tane daha buz büyücüsü. Tamam.
Oo, oraya aldım. Siktim mi belanı oğlum? He, Eagle'e Şahin, Kartal artık neyse ne. Kullandığı deste bak yarra. Tekrardan o kim Goblin kafesi yerine mezar taş alan diyen adam var ya, senin ben ellerini öpeyim. Bir yıldır karşı öylesin ve buraya kadar geldin mi? Ben boku yedim o zaman. Cristiano Ronaldo. Ben de Ronaldo'cuyum. Bak maçı sal bana. 2013'ten beri Ronaldo'cuyum hatta. Bence bana maç salmak için <laughs> güzel bir neden. Bir yılda bu kadar geldiyse sıçtın gerçekten. Ben sıçtım. Ya bir yılda nasıl olmuş? Full para mı yatırdın? Ne yaptın? Göt. Ne oldu oğlum? Kedi mır yapıyor arkadan. Kedi bile sinirlendi adama. Güzel mezarlık pozisyonu değil mi? Bence güzel yani. Mega şövalye atarsa kafasına. Tamam. Mega şövalyeden iyidir. İyi bak, adamın şu an defans yaptığı kartlar atak yapamayacak. Bunlar önemli işte. Burada yani ben yararlıyım. Adama hem hasar vurdum. Hem de adam defans yaptığı kartlar atağa çıkmıyor. Daha ne isteyeyim. Oradan bir ana kule aktivasyon yapacağım. Aslında bununla da olurdu. Ben ne yaptım ya? Onun nasıl gelmedi anlamadım. Ama benim aptallığım olduğu kesin. Heyecan yaptım. Bu maçı kazanmam lazım. Alev topu var değil mi bu götte? 12 seviye falan var en azından ya. Ama alacağım. Yakın menzili şövalye var bir tek. Benim de başka bir şey yok da. Orada aslında şey yapmam lazımdı. Mezar taşı değil de kasırga atmam lazımdı. Bu orospuyu ben hiç katlanamam. Kasırgam var ve bunu bilmiyor. O yüzden rahatım. Hani şimdi birinci falan atmaya deneyecek. Atmadı. Bence hatalı bir oyun işte. Ama aslında evet birinci atsaydı ben birinciyi de yiyip atak yapacaktım. Doğru da yaptı aslında bir yandan. Ben de bir yandan güzel vurdum. Şöyle mezarlık, o kahpeyle hiç uğraşamam o orospuyla.
Vurmazsa artık. Gitti yerine vurdu. Yine savunacaksın değil mi? Ne girl? Savundum piç. Savunamadı. Vur buz büyücü biraz. Vur bir tane daha. Uf. Bu ne? Tokadı yapıştırırım oğlum. Osmanlı tokadı. <laughs> Kaç kupa lazım? <coughs> Sesim gitti ah. Oo. Senin 9000 olduğunda açacağım. Güveniyorum lan kendime. 9000 olacağım. Dragonfire. Bak bu da 9 yıllık oyuncu. Aa, Fairy Tail. Güzeldir. Güzel bir anime. Severim. Açtın hoca o kadar iyi olması da <coughs> benim sesime ne oldu? Ah. Bak şu an çok fena heyecanlandım. Bak ikinizin de 9000 olma. Arena atlama kupamız. Uf, tamam sakin olacağım. Sanki karşımda Muhammed Light var gibi heyecan yaptım. <laughs> Ben yanlış attım. Bak heyecan yapıyorum diyorum. Elim kaydı. Vurma bir tane daha, tamam. Sakin ol, sakin. Gözlerim karardı yemin ediyorum. Çok fena terliyorum bir de. Burada güzel bir zehir pozisyonu gördüğüm gibi. Tesla kalkar dedim ama kötü bir şey oldu. Evet. Neyse hasar farkı o kadar fazla değil. Bir de benim ana kulem açık. Bak, Goblin çetesi varmış. Yani ben mezarlık illaki zehir atmam lazım olacak. Şöyle gel oğlum buraya. Uf. Tamam ya, atılır bence. Yani evet, bunu bekliyordum zaten. Şövalye o prensesi öldürsem var ya. Helalsin.
Yetişir mi? Atacak ki o Goblin çetesini. O atmadı. Buraya attı tam tersi. Hata yaptı. Ben gerçekten büyük bir hata yaptı. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Çok şükür. Hı hı. Aa, biri bu büyücü tutturamadı. Şöyle atsam. Birazcık da olsun vur be mezarlık. Vurdum, bakmadım. Tek bildiğim şey şu mezar taşının hep adamı çok fena sinir etti. Tam adam sağdan artık daha fazla sarılmış. Artık full buradan devam. O çetesini kullandı. Böyle artık o zehirdi. Yok, onu kullanmayacağım. Ama güzel hasar vurdu. Attı. Ya iyi oyuncuysa sal o zaman. Saldın mı? Tamam, kazandık. Uf, kalp atalım ya. Ve 9000 geldi bebeğim. İşte bu. Çok fazla konuşamadım. Özür dilerim onun için. Ama uf, işte bu 9000. Amacımız tabii ki de 10.000. Sonra ya zaten yakında 15.000 falan filan da var. Şu sandığımızda bir açalım.
Tamam, altın. Seni değiştiririm büyük ihtimal. Oy tamam. Bir kartımı maxlayabiliyorum. Yani 15 yapabiliyorum. Şifacıyı da değiştiririm. Bunu değiştirmem. Bunu değiştirebilirim. Bu arada efsanevi vermedi. Klonu direkt değiştiririm anında. Sen direkt değiş. Sen kal. Seni değiştireceğim. Sen de kal. Seni değiştireceğim. Sen de kal. Seni de değiştireceğim. Sen de kal. Bitti, tamam, atla direkt. Ve 347'ye evet, bir kartım daha max yapabiliyorum. Sizlere geçen videoda sormuştum. O video ta ne zaman yayınlanacak? Dur bir düşüneyim. Daha çok var onun yayınlanmasına ya. Evet, şu andan daha çok. Şu andan bir hafta falan filan sonra yayınlanacak. Ben bir hafta falan beklemek zorunda kalacağım herhalde. Bir şey basmayacağım. Ki maksimum kaç ki yani? Ha, 50 binden üste çıkabiliyorsak tamam. Neyse, 9000 olduk sonunda. Artık bir sonraki videoda artık 9500'e doğru gibi bir şey olabilir. İzleyen herkes için teşekkür ederim.